Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Cool Lime deniyoruz. Önceden denemiş miydim? Denemiştim ama onda part 2 gelecek demiştim ve part 2 gelmemişti. Böyle. İlk öncelikle buz. İlk önce aynen. Ay ben sana buz vereceğim, sana sen katacaksın, tamam mı?
Tamam. Allah şunu aç.
Böyle kırarak. 3 tane çıkmış. Da 4 tane çıktı.
Hangisi var?
Aybars'ı da yapacağım bu arada arkadaşlar.
Bunu var.
Tamam Aybars, sen şu ikisini katacaksın, tamam mı?
Tamam.
Koy. Bu bardağın.
Tamam.
Aybars'a ilk önce yapıyorum arkadaşlar. Koy çabuk. Çabuk erimeden. Heh.
Elimi dolacak.
Erimeden. Şimdi bu büyük olan şişede deneyeceğiz. Yani büyük olan şey bir şey yok ama <laughs> sadece büyüğü. Sadece bu az kalmış yani, anladınız mı arkadaşlar?
Allah.
O yüzden bir kişi yapmayabilir ama yine var ama bundan değil.
Allah. Allah. Allah.
Bunu değil yani. Hı.
Buza bak. İçinde buz var. İçinde buz var.
Sanırım yetmedi. Ama ben sanırım biraz fazla kattım. Evet, yarım oldu.
Ama su koyacağız ya. Dolacak orada.
Ama bir şey diyeceğim. Buz olduğu için de öyle gözükebilir. Şimdi ben öbürünü getireyim.
Abla buzun içinde buz var. Değil mi?
Evet. Aybars, şimdi sen arkadaşlarla konuş, tamam mı? Ne yapıyorsunuz? Kaç yaşındasınız falan, tamam mı?
Tamam.
Ben yine arkadaşlarımla Aybars konuş.
Gidelim. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Uf. Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın dostum? Hadi dostum gel sen de benle, hadi. Kahraman dostum. Hadi sen de benle gel. Hadi gel sen. O da ne?
Bu çilekli. Arkadaşlar hemen çilekli yapacağım. Aybars çık bakayım ben.
Tamam.
Ben yanıma oturayım. Tamam Aybars, sen bir gel bak yanıma otur.
Aa düşerim.
Düşmesin düşmesin. <laughs> Böyle pek olmadı ama. Sen kaydırağa otursana Aybars.
Ha?
Kaydırağa otur, kaydırağa.
Kaydırağa mı?
Şuna otur.
Tamam.
Kaydırağa otur.
Kendime çilekli yapacağım çünkü öbürü yetmedi. Yetmediği için çilekli yapacağım.
Ama sen bardağın yanına gereken sen bana verir misin?
Abi biz pipet almadık. Neyse. Burası niye açık? Burası kapalı olacaktı. Ay ben sen mi açtın?
Evet.
Niye açıyorsun?
Baktım, baktım.
Ben hemen bir tane daha koyacağım.
Ona su koyma yeri.
Evet.
Ama annem suyu oradan koymuş.
Aybars git bakayım pipet getir pipet.
Ne mi?
Aybars şimdi pipet getirecek. Pipet iki tane. Ben kendime bayağı bir koyuyorum. Çaktırmayın. Bir bardak buz koydum kendime. O 3 dakika olmuş zaten. Bir tane daha buz koysam yeter mi yoksa? Yani yeter, çok koydum be. 4 tane koydum, yeter yani. Tamam, şimdi Aybars'ın buzları erimeden hemen her şeyi tamamlamam lazım. <gasps> Bir şey diyeceğim. Şey, ilacın rengine benzemiyor. Bu arada kamerada fazla gözüküyor ama aslında fazla değil.
Allah.
Hı.
Al bu senin pipetin, bu da benim.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar.
Allah bana da çilekli koyacağım.
Sen bundan koydum ben.
Bana da koy çilekli, karıştır.
Aybars çok kötü olur öyle tadı.
Bundan koy. Karıştır karıştır öyle.
Öyle kötü olur.
Öyle. Olmaz.
Olur.
O zaman tamam olsun.
Tamam olsun.
Su ekledin mi?
Sonrakine. Dur ekleme Aybars. İçme içme, daha eklemedim su falan. Be. Şimdi su koyacağım. Su. Şimdi soğuk su vardı. <laughs> Hiç bilmiyorsunuz ya. Bunun rengi bir değişik oldu. Ayvars'ınkine koyuyorum. Ah. Bekle. Olmadı. Ben neyse. Şimdi karıştırıyorum. Benim de pipetim bu. Aybars'ın. Aybars'ın bu olmalı aslında çünkü sarı. Benim de bu pipetim. Bu yani bu. Sarı olan. Karıştırıyorum.
Aybars'ınki bu arada çok güzel var ya. Al.
Onu da bakayım. Seninkine.
Bak bakayım. Arkadaşlar bu arada şuna 10 üzerinden 10 puan veriyorum.
Bakayım. Ver bakayım abla.
Gerçekten çok güzel yani. Çok içme. Tamam.
O harbiden su.
Bakayım. Bu ne ya? Su var bunda bu. Biraz da ben bundan katacağım. Çünkü su var yani, anladınız mı? Güzel değil. Yani yok ya. Su var bunda ya. Üf ya. Ben bundan biraz daha katacağım. Bunu pek sevemedim ya. Biraz tadı gelsin. Tadı var, anladınız mı?
Ama tadı değişik.
Buna da 10 üzerinden güzel aslında ama biraz sulu olduğu için 7 veriyorum. 7 olsun. 3 puan kırdım ya. Biraz fazla puan kırdım. 8 olsun hadi, 8. Görüşürüz.